لله. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم. Evet muhterem müminler. İnsanoğlu yeryüzüne geldiğinde Cenab-ı Allah onu başıboş bırakmamış, bazı bilgi kaynakları vermiş, tabiatının özelliğinden olan bazı özelliklerle donatarak dünyaya göndermiştir. Örneğin bizim duyu organlarımız bilgi kaynaklarımızdır, akıl bilgi kaynağımızdır, vahiy bilgi kaynağımızdır. Şimdi aklımız var. Aklımız bir şeyin iyi veya kötü, iyi veya güzel, çirkin olduğuna karar verebilir. Örneğin biz gözümüzle görürüz, kulağımızla işitiriz. Bunlar duyu organlarımız bizlere bazı bilgileri verir. Bizlere bazı bilgileri verir. İşte elimizle dokunduğumuzda sert olduğunu anlarız. Bu sert olduğunu kim karar veriyor? Veya göz gördüğü iyi şeyin veya kötü olan, yani göz gördüğünü iyi veya kötü karar veremiyor. O göz veya kulak veya el, duyu organları aldığı bilgiyi akla götürüyor. Akıl karar veriyor. Akıl karar veriyor. Örneğin deli olan bir insan güzel bir şey gösterseniz de çirkin bir şey gösterseniz de onun için fark etmez. Onun gözü görüyor ama aklı olmadığı için karar veremiyor. Yani güzelliğini ve çirkinliğini tayin edemiyor. Veya işte aklı olmayan bir insana altın verseniz de değerini tespit edemez. Teneke verseniz de değerini tespit edemez. Değeri tespit eden göz değildir, kulak değildir, el değildir. Değeri tespit eden akıldır. Peki akıl bu değeri tespit ediyor, iyi kötüyü biliyor. Bu akıl her şeyi yerli yerinde karar verir mi? Hayır. Aklın bazı zafiyetleri var. Mesela örneğin biz bazı şeyleri aklımız bize nedir? Bunun yanlış olduğunu biliriz. Zararlı olduğunu biliriz. Ama o zafiyetlerimiz sebebiyle ona rağmen yanlış olduğunu bildiğimiz Yapmamamız gereken, gerektiğini bildiğimiz şeyi yine de yaparız. Örneğin mesela çoğu kişi söyler, bu bilimsel olarak da tespit edilmiş, herkesin söylediği, üzerinde de yazılı, sigara zararlı, sağlığa zararlıdır. Buna rağmen içeriz bir kısmımız. Niye? Bazı zafiyetlerden dolayıdır. Bazı zafiyetlerden dolayıdır. İşte vahiy bu aklın zafiyetini ortadan kaldırmak için gelmiştir. İşte Kur'an aklın bu zafiyetlerini ortadan kaldırmak için gelmiştir. İşte Peygamber aklın bu zafiyetini ortadan kaldırmak için gelmiştir. Vahiyden kopuk yaşadığımızda, aklın o zafiyetleriyle beraber yaşadığımızda toplumda birçok sorunla karşılaşıyoruz. Yani günümüzde birçok sorunla karşılaşıyoruz. Bu sorunların temelinde vahiyden yoksun olmamızdır. Halbuki vahiy ne yapıyordu? Vahiy bu aklı zafiyetlerini ortadan kaldırıyordu. Ne yapıyordu mesela? İnsan fıtratı farklıdır muhterem müminler. Her biri değişiktir. Mesela bir insanı ne kadar tehdit ederseniz edin bir şey yaptıramazsınız. Ama bazı insanlar tehditten anlayabilir belki. İşte bazı insanları mesela giderseniz hoş, güzel sohbet, tatlı dille anlatırsanız istediğinizi yaptırabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim de öyle yapmıyor mu? İnsanları ne ile tehdit ediyor? Zaten Kur'an-ı Kerim kendi gerçekten aklıyla, aklın zafiyetlerine düşmeden doğru karar veren insanları takdir ediyor. Ama aklın zafiyetlerine uyarak yapmaması gereken bir şeyi yapıyorsa Cenab-ı Allah neyle tehdit ediyor? Cehennem azabıyla tehdit ediyor. Bak diyor mesela örneğin namaz kılmazsan, zina yaparsan, hırsızlık yaparsan, bunu yaparsan, şunu yaparsan, şöyle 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 ahirette seni cezalandırırım diyor. Bu bir tehdittir. Bunu anlayan insan, bazıları bundan korkarak cayıyor. O kötülüklere o yapmıyor. Ama bazı insanlar bundan korkmuyor. Bazı insanlar gidip güzel anlattığınız zaman, tatlı dille anlattığınız zaman, anlatacağınız şeyi onun seviyesine indirerek anlattığınız zaman kabul ediyor. Bazı insanlar da hiçbirinde kabul etmiyor. Mesela örneğin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 13 yıl boyunca İslam'ı güzel bir dille, tatlı bir dille anlattı. Bir kısım insan iman etti, inandı. Ama bir kısmı ona iman etmedi. Peygamberimiz ne yaptı? Mekke'den çıktı, Medine'ye gitti, orada ordu topladı. Geldi, Mekkelileri tehdit etti. Bak, iman etmezseniz sizin bu şehrinizi savaşarak alırım dedi. Aldı, ona nitekim savaşarak aldı. Bir kısmı o tehdit sonucunda Müslüman oldu. Bir kısmı da yine olmadı. Nadir bin Haris gibi mesela biri Mekke'nin önde gelenleri ne tehdit dilinde, ne vaat dilinde, ne vaid dilinde. Yani iyilik vaat ediyor Cenab-ı Allah, onu kabul etmiyor. Kötülük vaat ediyor, onu kabul etmiyor. Hiçbirini kabul etmiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ki bu Nadir bin Haris şöyle bir adam. Hazreti Peygamber Mekke'de Müslümanlara Kur'an okumayı tavsiye ettiği zaman o Suriye'den, Mısır'dan Yahudi ve Hristiyanların hikaye kitaplarını alıp getirip Mekke'de dağıtıp onların okunmasını sağlayan bir insan. Yeter ki Müslümanlar Kur'an okumasın, Kur'an'la bağları çözülsün diye böyle bir adam. İşte Mekke'nin fethinden sonra Hudeybiye savaşı olmuş, Müslümanlar birçok hayvanı ganimet almışlar. Binlerce deve, küçükbaş, büyükbaş hayvan bir vadide otlanıyor. Bir vadinin tepesinde Nadir bin Haris bu hayvanları seyrediyor, bakıyor. Peygamberimiz onun zafiyetini anlıyor. Onu öyle görünce diyor ki, bunlar çok güzel, öyle değil mi diyor. Evet diyor, çok güzel diyor. Hadi hepsi senin olsun diyor Peygamberimiz. Hadi hepsi senin olsun. Adam şok oluyor. Diyor ki ya, yani normal bir insan bunu yapamaz. Hiçbirimiz bunu yapamayız. Ha, o zaman bu gerçekten peygamberdir diyor, iman ediyor. Peygamberimiz onun zafiyetin, mala olan zafiyetini tespit ettiği anda giriyor orada. Hepsi senin olsun veriyor. Peki bu güzel, buraya kadar güzel. Biz olsaydık ne derdik? Ne derdik biliyor musunuz? Hazreti Peygamber'in huzuruna çıkardık. Sen ne biçim peygambersin? 40 senemi sana verdim, canımı malımı sana verdim. Savaştık. Kendi alın terimizle, kılıç hakkıyla biz bu malı, bu ganimeti aldık. Sen ne yaptın? Götürdün bir tane müşriğe verdin hepsini. Senin adaletin bu mu? Diye sorardık, öyle değil mi? Farz edin kendimizle kıyas edin. Babamız çok zengin. Tutun malının hepsini bir müşriğe versen ne tepki gösteririz? Soluğu nereden alırız? Deriz ki bu adam bunamıştır deriz. Öyle değil mi? Bilal diyor. Şu dağ hangi dağ? Aslında biliyor. Uhud Dağı diyor.
Uhud Dağı diyor. Bilal diyor. Bu dağ diyor hepsi altın olsa, hepsi altın olsa bir Müslümanın, bir insanın Müslüman olmasından daha değersizdir diyor. Bir insanın Müslüman olması daha kıymetlidir diyor. O dağ diyor, Uhud dağı hep altın olsa diyor, bir Müslümanın, bir insanın Müslüman olmasından daha değersizdir. Şimdi biz nerede? Peygamber nerede? Dünyaya bakış açımız nerede? Peygamberin bakış açısı nerede? Dünya kelimesi nedir biliyor musunuz? Dünya kelimesi Arapça bir kelimedir. Dena yedni dünya. Ne demek biliyor musunuz? Alçak, değersiz, kıymetsiz demektir. Biz kıymeti yüce olan şeyleri bırakıyoruz, kıymetsiz olan şeylere rağbet ediyoruz. Biz değersiz bir şeyi alırken çok bilinçliyiz. Çok bilinçliyiz. Gerçekten bir ayakkabı aldığımızda, bir başka bir şey aldığımızda ne yapıyoruz? Örneğin bir ceket alacağız. Cekete bakıyoruz, bu bize uygun mu? Üzerimize oluyor mu? Bu açıdan değerlendiriyoruz. Kalitesine bakıyoruz, kalite açısından değerlendiriyoruz. Fiyatına bakıyoruz, fiyat açısından değerlendiriyoruz. Şimdi giyemeyeceğim bir ceket ne olursa olsun niye alayım ki diyoruz. Pahalı bulduğum bir cekete alır mıyım? Almazım. Yani o zaman biz dünya konusunda yani önünü, arkasını, sağını, solunu, her tarafına bakıp bir iş yapıyoruz. Peki biz namaz kılıyoruz. Günde 40 sefer Fatiha okuyoruz. Ne okuduğumuzu niye bilmiyoruz? Dünyalık konusunda uyanık oluyoruz da iş dine gelince, Allah'ın kitabına gelince, vahiye gelince biz niye kör sağır dilsiz oluyoruz? Allah bize akıl vermiş. Akıl olmasa vahyin hiçbir değeri yok. Deli her zaman Kur'an okuyor. Ne anlayacak? Vahiy de dahil, yani akıl olmasa vahiy de bir işe yaramaz. Vahiy ne yapıyor? O bilgiyi alıp elekten geçiriyor, işliyor, faydalı hale getiriyor akıl. Biz aklı oradan çıkarıyoruz. Vahiyden çıkarıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyordu? Hani rol model örnek diyoruz ya. Rol model biz kimi alıyoruz? Gerçekten peygamberi mi alıyoruz? Yoksa kendi nefsimizi mi alıyoruz? Rol model örneğimiz kim? Hazreti Peygamber. Hazreti Peygamber ne yapıyordu? Kendine bir iki vahiy geldiğinde, ayet geldiğinde ne yapıyordu? Önce yazıyordu. Sonra kapı kapı dolaşıp anlatıyordu. Biz ne yapıyoruz? Biz böyle mi örnek alıyoruz? Hani onun ümmetiydik?
Hani onun ümmetiydik? Namaz kılıyoruz, onun gibi kılmıyoruz. Oruç tutuyoruz, onun gibi tutmuyoruz. Yani o zaman biz bilinçli şuurlu olacağız. Onun gibi bilinçli şuurlu olacağız. Onun gibi bilinçli şuurlu olursa eminim kendimizi değiştiririz. Kendimizi değiştirirsek ailemizi değiştiririz. Ailemizi değiştirirsek toplumu değiştiririz. Zaten topluluk içerisinde kimse kötülük yapmıyor. Tek başına kaldığımızda kötülük yapıyoruz. Nefsimizle baş başa kaldığımızda kötülük yapıyoruz. Gerçek değerimiz de işte o zaman ortaya çıkıyor. Onun için Cenab-ı Allah aklın bu zafiyetlerinden kurtulmak istiyorsak, aklın bu zafiyetlerinden kurtulmak istiyorsak vahye kulak vereceğiz. Bugün problem ne biliyor musunuz? Bugün problem batılılaşma ile beraber modernleşme başlıyor. Teknolojik anlamda çok büyük yenilikler, büyük devrimler oluyor sanayi devrimiyle beraber. Ne oluyor? Toplumun bedenine hitap ediliyor. Toplumun beden olarak bedenin ihtiyaçları karşılanıyor. Biliyorsunuz insan ruh ve bedenden oluşuyor. Her birinin ayrı ayrı ihtiyaçları vardır. Bunlar karşılanmadığı zaman insan bunalıma giriyor. Bunların karşılanması lazım. İnsanın bedeni ihtiyaçları nedir? Bir eskiyle karşılaştırdığımızda çok konfor, çok rahat bir hayatımız var. Eskiden bir şehirden bir şehre gitmek neredeyse imkansızdı. Bugün envai çeşit ulaşım araçları var. Onlarla gidip geliyoruz, rahat ediyoruz. Düne kadar sıcak bir su bulmak, sıcak bir mekan bulmak bayağı zahmetli bir işken bugün bedenimiz çok rahat. Fakat bizim ruhumuz aç. Yani modernleşme bedenin ihtiyacını karşıladığı gibi ruhun ihtiyaçlarını da karşılasaydı bugün toplumda intihar eden kimseyi bulamazdınız. Bugün bu kadın cinayetleri olmazdı. Çocuk cinayetleri olmazdı. Bunun sebebi odur. Afrika kıtasında niye intihar vakaları çok değil de Avrupa'da daha çok? Avrupa normalde daha mutlu olması gerekirken burada bedenin ihtiyacı karşılanıyor, ruhun ihtiyacı karşılanmıyor. Vahiden yoksun.
O zaman biz vahiyden yoksun olmayacağız. Eğer şöyle düşünün, size iki tane örnek vereyim. Bir adam diyelim iftiraya uğradı. Bir iftiraya uğradı. Adam ama inançlı. Allah'a inanıyor. Annesi terk etti, babası terk etti, eşi terk etti, çocukları terk etti, kardeşleri terk etti, arkadaşları terk etti. Bütün sosyal ilişkileri kopardılar. Ne yapar bu? Kendi suçsuz olduğunu biliyor. Beni seven bir Rabbim vardır. Benim önüme bir kapı açacağını biliyorum der. Çünkü o görüyor beni, işitiyor beni. Onun gücü her şeye yeter. Diyen bir adamın psikolojisiyle hiçbir ilaha inanmayan bir insan aynı iftiraya uğradığında ne hissedecek? Ne düşünecek? Kendini yalnızlık, haksızlığa uğratıldığını düşünecek. Yalnız bırakıldığını da düşünecek. O zaman ne olacak? Kendisi koruyacak kimse yok. Diğeri diyor ki Allah beni korur. Bu ne yapacak? Bunalıma girecek. Bunalımdan sonra da intihar edecek. O zaman biz insanların maddi ihtiyaçlarını karşıladığımız gibi manevi ihtiyaçlarını da karşılamamız gerekir. Vahiy anlamamız gerekiyor ki toplumdaki sorunları çözelim, minimize edebilelim. Onun için bunun tek yolu da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme örnek, rol model almamız gerekiyor. Bizim Kur'an'ı baştan sona yavaş yavaş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 23 sene okudu. Gidelim evde biz de temiz bir sayfa açalım. Her gün bir ayet, iki ayet, 10 dakika, yarım saat. Kendi gücümüz nispetinde ona zaman ayıralım ki aklımızın zafiyetlerini ortadan kaldırabilelim. Yani ibadet niye Cenab-ı Allah 5 vakit namaz ibadet kılın? Ne ihtiyacı vardı? Bayramdan bayrama deseydi, haftada bir deseydi. Bunun sebebi insan fıtratıdır. İnsan unutkan bir varlıktır. Diyorsun ki Allahu Ekber diyorsun, Allah'ın huzurunda diyorsun, ben çok hoşu içinde güzel bir namaz kılacağım diyorsun. 5 saniye sonra unutuyorsun, kaç rekat namaz kıldığını unutuyorsun. Cenab-ı Allah sürekli iyiliği bize hatırlatıyor. İşte bu 5 vakit namaz da hatırlatıyor.
Ve gerçekten biz bu namazda ne okuduğumuzu, niçin, nasıl yaptığımızı şuurlu, bilinçli bir şekilde yaparsak, kıldığımız bu namaz bizi kötülüklerden alıkoyar. Ben ona inanıyorum. Ama biz ne yaptığımızı farkına varmadan kıldığımız için, bilinçli olmadığımız için bizi kötülüklerden alıkoymuyor. Belli bir süre sonra alışkanlık haline getirdiğimiz için nasıl yürüyorsak, oturuyorsak, konuşuyorsak namazı da o şekilde belli bir alışkanlık haline getirdiğimiz için yapıyoruz. Bizi o zaman kötülükten de alıkoymuyor. Ne kadar anlarsak bizi o kadar kötülüklerden alıkoyar. Peki biz anlamadığımız zaman İslam bizi hiç mi kötülüklerden alıkoymuyor? Alıkoyuyor. Eğer biz gerçekten İslam'dan hiç faydalanmasaydık, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatmasaydı, sahabe yeryüzünün her tarafına dağılıp İslam'ı anlatmasaydı ne olurdu biliyor musunuz? Bugün Hindistan'da adam ineğe tapıyor. İneğin sidiğini affedersiniz şifa diye içebiliyor. Bunu ilah olarak görüyor. Bir kedi köpekle evlendiriyor. Adam 18 yaşına geliyor, al diyor işte. Bu köpekle evlen diyor. Biz öyle olabilirdik. Bak İslam'dan faydalanmışız. Veya Afrika'daki ilkel kabileleri görüyorsunuz. Bir taşa, bir ağaca, bir ota, bir böceğe tapıyor. Eğer biz bugün Allah'ın huzurunda durabiliyorsak, temiz bir hayat yaşıyorsak bu İslam sayesindedir. Bu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sayesindedir. Bundan daha da faydalanmak istiyorsak, toplumumuzun problemlerini çözmek istiyorsak, kendimizi kötülüklerden alıkoymak istiyorsak mutlaka Kur'an'ı anlayarak okumamız lazım. Mutlaka bilinçli, şuurlu olmamız lazım. Neyi, nasıl, niçin yaptığını bilmemiz gerekiyor. Cenab-ı Allah Kur'an'ı okuyan, anlayan kullarından eylesin. İbadetlerimizi dergâh izzetinde kabul ve karin eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.